Herkese selamlar. Ayhan Kayan Borsa Hisse Yatırım Ekonomi YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün videoda şirketlerin kendi hisselerini geri alım yapmalarıyla, yani nakitleriyle, kasalarındaki nakitleriyle şirketlerin kendi hisselerini almasından bahsediyor olacağım. Şu an on dokuz Haziran iki bin yirmi beşteyiz. Borsa yine kan ağlıyor. Borsa yatırımcısı çok bıkkın. Ben de çok bıkkınım. E, vadeli işlemlere de işte kredi işlemlere de bulaşanlar, uzun vade tutanlar herkesin artık bezmiş durumda. Faizdeki ise rahat rahat parasını kazanmaya devam ediyor. Ama böyle bir ortamda bile hisse geri alımları görebiliyoruz. Yani e, yüzde elli bileşik getiri faiz geliri varken, e, aylık yüzde iki yüzde üç dolar kazanabiliyorken bile bazı şirketler, bazı büyük şirketlerde hisse geri alımı yapıyorlar. O zaman biz de bu şey hisseleri almalı mıyız? Hisse geri alımı her zaman pozitif mi? E, nereleri pozitiftir, nereleri negatiftir? Bundan bahsediyor olacağım. Arkadaşlar hisse geri alımı evet çoğu zaman pozitiftir. E, ne artıları vardır? Güven verir. Çünkü o sektörü, o şirketi en iyi bilen sonuçta o şirketin çalışanları, ekonomi e, departmanları oluyor. E, bunlar büyük avantaj. Onun dışında çoğu şirket satmamak üzere alırlar. E, ve bu da avantajdır. Yani şirketin o hisseyi satmayacağını bilirsin. E, onun dışında bu şey güvendir. Yani faizde parasını e, değerlendirmektense şirket e, hissesini satın alıyor. Yani ne kadar güvendiğini gösteriyor. Bunu düzenli yapanlar var. Mesela temettü dağıtmak yerine kendi hissesini düzenli alanlar var. E, bunlar hep pozitif şeyler ama her zaman pozitif midir? Arkadaşlar maalesef her zaman pozitif değildir. E, bu fake alımlar olabiliyor. Negatiflerine gelirsek yani şirketin durumu kötü ama böyle en azından hisse geri alımı yapayım da hissedarlarım korkmasın kafasında alım yapanlar oluyor ki bunu geçen sene Türkiye borsasında da çok gördük. Birçok şirket bunu yaptı. Bunun dışında şirketler yanılabilir. Yatırımın doğası, şirketlerin yanılma ihtimali var. Örnek vermek gerekirse bir, bir buçuk sene önce şu an otuz iki lira olan şişe camı kendi şirket elli beş liraya almıştı. Bunu kötü niyetli bir alımda olduğunu düşünmüyorum. Belki de doğru alım olabilirdi o zamanın şartlarına göre. Bunun dışında şirketin hissedeki oranı gereksiz yükselebilir. Bu da yatırımcıya hareket alanı taşımaz. Yani bir hissenin zaten arz oranı çok azsa yüzde on, yüzde beş ise şirket yüzde doksan beş oranı yüzde doksan yediye çıkardıysa bu da bir hareket alanını e, azaltabilir. Ve nakit kısmı çok önemli bence. Bu kadar nakit güzelken işte mesela şu anki örnek çok güzel. E, petrol krizi ne olacak, e, savaş var, ne olacağı belli değilken hisse geri alımı yapan şirket sonuçta nakitini azaltmış oluyor. Bu da aslında birazcık riskleri e, yükseltiyor ki bu temettü verme ihtimalini düşürüyor. Onun dışında yatırım yapmasını, büyümesini, işte çalışanları prim olarak verip belki de e, bunu e, şey yapabilirdi yani. Daha iyi kullanabilirken e, bu oraya gidiyor. Şirket hisse geri alımı yaparken e, şu da var. Ortakların alımı da bir e, seçenektir. İşte temettü oranlarını yükseltme motivasyonu da olabilir. Ama çoğunlukla şunu söyleyebiliriz. Hisse geri alımı yapan yapmanın pozitif olduğunu çoğu zaman söyleyebiliriz. E, tabii ki de istisnalar, bunu art niyetli kullananlar dışında. E, şirketi hisse geri alımı ile ilgili sorularınız varsa yorumlara yazabilirsiniz. Bununla ilgili Instagram'ıma da Twitter'ımda da paylaşım yapacağım. Onun altına da yazabilirsiniz. Twitter'da Ayhan Kayan on dört ve Instagram'da Ayhan Kayan Ekonomi sayfalarından takip edebilirsiniz. Bu videoya özelde şu an geri alım yapan şirketlere baktım. Son zamanlarda dediğim gibi çok geri alım açıklanıyor. Bazıları büyük. E, bu arada geri alım oranına da dikkat etmek lazım. Çok ufak geri alımlar da olabiliyor. Birazcık orada oran da aramak lazım. Düzenli geri alımlar da olabiliyor. E, Enerya benim dikkatimi çekiyor. Şu an çok agresif alım yapıyorlar ki bu hisse fiyatına da yansıdı. Şu an T L desteğini de geçti. Bununla ilgili tweet atmıştım. Koç Metal var. Ufak bir şirket. E, onlar da güzel alım yapıyorlar. Hareket e, alım yapıyordu ve kar da e, hatta elli sekiz liranın altına düştükçe alım yapacağız dediler. Bu arada hisse geri alımı ile ilgili e, geri alım programı açıklayıp buna uymayan da çok şirket görüyoruz ki buna uymak zorunda değiller. Bir yaptırımı da yok. Bir hisse, bir şirket geri alım programı açıkladı diye onu alacaklar diye düşünmemeniz gerekiyor. Buna da dikkat edin. Enka, Enka İnşaat, Enka, Enka'yı e, pozitif e, geri alım yapanlardan, ortak alım yapanlardan. E, T A V Havalimanı'nda bir geri alım açıklanmıştı ve e, şu an e, fiyatı da o alıma göre daha düşük seviyede. Belki e, dikkatinizi çekebilir. Ve son iki üç gün önce Bobet açıkladı, e, aldığını duyurdu geri alım. E, gün sonunda şu jeopolitik riskler biterse yine Bobet'te geri alım yapıp da dikkat çeken şirketlerden biri. Bunlar dışında dediğim gibi geri alım yapmasına rağmen bence pahalı olan şirketler de var. O yüzden sırf bir şirket geri alım yaptı diye de e, o şirketin hissesini biz de almıyoruz diyelim. Ee, söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu da fazla uzatmayayım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, varsa da yorum atmayı, yorumunuzu esirgemeyin lütfen diyeyim. Ee, görüşmek üzere.